Zorla da olsa şu an bulunduğum konuma geldim abi. Neredeyim ben? Şuradayım. Orada değilim ben. Ben orada değilim. Heh, ben buradayım. <laughs> Şeye tıkladım, göreve. Şimdi buraya gideceğiz. Şu, içeriye girebildim. Tam herhalde iki saat falan sürmüştür gelmem. Adım adım geriye çekile çekile. Bir sürü ölü var zaten. Kulelerdeki askerler yenileniyormuş. Oyunun öyle bir bug'ını keşfettim. Halen ateş ediyorlar bana. Onu keşfettim. O gözetleme kulelerindeki adamlar sürekli yenileniyorlar. Öldü mü hemen yerine yenisi spawn oluyor. Böyle de bir oyunun hatası var. Anomalinin bilginiz olsun. Yani burayı geçilmesi imkansız bir yer gibi yapmışlar. Üzerim ağır. Varmam gereken yer burası. Yeni bir harita loadlanacak. Ben diyorum ki üzerim o kadar ağır ki özellikle bu Sidorovic'in supply'sı var ya, on iki kilo abi. Ben şimdi nasıl olsa fast travel'ı açtım diyorum. Şimdi şöyle bir teklifim var size. Madem oyun bize totoşluk yapıyor, biz de oyunun bize ayarlar ile sağladığı bazı özellikleri kullanarak oyuna totoşluk yapalım diyorum. Oyun alabildiğince zor bir oyun zaten. Şuraya bir stash oluşturdum. Eğer üzerinizde böyle şey varsa, şöyle ufak çantalar var ya, onu şimdi gösteremeyeceğim size. Oraya ben fazlalıklarımı koydum. Şimdi diyorum ki Sidorovic'e gidip Sidorovic'in stash'ini ona teslim edelim. Haritamı açıyorum. Buraya tekrar gelebilirim herhalde. Aynen. Haritamı açıyorum. Sidorovic'in yanına, kordona gidiyorum. Bakın şimdi fast travel. Hem yükümden kurtulayım, hem de görevimi yapmış olayım. Hem de üzerimde varsa ıvır zıvır daha fazla taşıyamazdım. E onu gün boyu öyle elinde taşırsan senin belin ağrır abi, gayet normal. Evet, tıkandık bile.
Вернулся?
The job is done. Abi sen ciddi misin ya? Sana satacak bir şeyim var mı? Tamir malzemelerinden, ıvır zıvırdan başka bir şeyim yok.
Kaç kilo? Bu ağır bir şey değil. F birleri bırakacağım. Bunları satacağım abi. Başka da satacak bir şeyim yok. Bunlar ağırlık yapmadığı için satıp satmamamın herhangi bir fark ettireceğini zannetmiyorum ağırlık konusunda. Madem öyle Sido, Sido kanka. Madem oyun bize böyle yapıyor. Disable the Miracle Machine ayrı görevmiş lan bu arada. Lab X. Heh. Şimdi Stash'e beni ışınlayabiliyor musun? Şuraya gitsek. Bakalım başımıza neler gelecek. Şimdi oraya ışınlanır ışınlanmaz emin olun monolit tayfası yeniden spawn olmuştur. Herhalde oraya düşer düşmez kafama. Tren nerede? Burada. Fresh spawnlar gelmeden Stash'im duruyor mu? Duruyor. İçindekiler kaybolmuyor. Güzel. Bir arada onları satmaya gideriz. Ben şimdi Lab X on dokuza giriyorum. Burası geçilebilmesi imkansız olan bir map olarak yapılmış. Az önce de bahsettim. Kulelerdeki adamlar sürekli yeniden respawn oluyorlar. Anomalinin böyle bir hatası var ya da artık insanlar burada oyunu bıraksın, sayıp sövsün diye yapılmış olabilir. Hadi girelim bakalım. Şaka maka bir hayli de para yaptık aslında ya. Keşke yanıma bir adam bulsaydım. Direkt başlıyor mu? Abi yapma bunu ya. Önce bir save alsaydım keşke. Neyse o auto save almıştır herhalde. Ben yine bir quick save atayım. Protection shutdown beş dakikam var. E, karşıma neler çıkacak? Hiçbir fikrim yok. Gidiyorum ben ama hiç. Sadece kendi koşu sesimi duyabiliyorum. Etraftan hiç ses gelmiyor. E şimdi benim burada protection'la hayatta kaldığımı düşünürsek, başkasında bu protection'ın olmadığını düşünüyorum ve burada hiç hayatta canlı herhangi bir varlığın bu kadar yüksek... Anneciğim kaç buradan dostum. Kaç buradan dostum. Evet hatırlıyoruz. Birebir aynısını modellemişler. Evet abi ne yapacaktım ben buradan?
Hem Strelok'u bulacaktım. Çok mu yanlış geldik? Tamam, dokümanları bulduk. Evet abi, hiçbir fikrim yok. Nereye geldim, niye geldim? Kapı kilitli. Evet. Artık hayaller, hayalle gerçeği yine ayırt edememeye başladık. Bu asansör çalışmıyordu. Ben buradan geldim değil mi? Şuradan inecektim. Aynen öyle. Hiç şansım yok. Hiç şansım yok. Ben bir quick daha alayım. Evet, burayı açamıyorduk. Aa, açılıyor bura. Malzeme vardı burada. Aynen, bir sürü tıbbi malzeme. Neyse, o mermileri falan sonra atarım şimdi. S P otuz dokuz Old. Peki burada kafama bir şeylerin uçuşması gerekmiyor muydu? Brain Scorcher'ı kapatır kapatmaz şeyler gelecekti değil mi? Hangisi gerçek, hangisi yalan? Hangisi gerçek, hangisi yalan? Ha, bir de kanama mı var? Şu yukarıda mıydı bunu açıp kapatma zamazingosu ya? Bir de bandaj at. Son iki dakika. Her yer Bloodsucker kaynıyor. Hadi abi bitir şu işi. Hadi çabucak çabucak artık öğrenmen lazım. Öğrenmiş olman lazım bu kadar. Bandaj ata ata e, bu işin piri olmuş olman lazım. Oo, no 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 no. Evet, şu ortadaydı değil mi? Hadi Brain Scorcher kapatalım artık lütfen.
Evet abi, yine kapattık. Clear Sky'da mı? Oh, Brain Scorcher kapatıldı. Şu kapının açılış şifresini bilmiyoruz. Burada bir şey daha edindik. Şimdi bunu kapatır kapatmaz buraya birileri doluşacaktır muhtemelen. Ben bir quick save alayım. Şimdi buradan çıkışın yolunu arayayım. Hemen görevime bakayım iki dakika. Sesler geri geldi. Living Legend Enclave olarak güncellendi. Search Lab X on dokuz. Colonel Petrenko will pay handsomely for any documents found inside Lab X on dokuz. E bulduk abi. Bunları bulduk işte. Rainbow Emitter Documents. Başka bir şey daha bulmuştum. Bu neydi? Communication Log. iki bin altı yılından bir iletişim kaydı. Şura açılmıyordu önceki oyunlarda. Bakalım burada açabilecek miyiz? Aynen. Zaten plat şey platformu da, anahtar platformu da çalışmıyor. E o halde ben buradan dışarı çıkayım bakalım. Sonumuz hayır olsun. Abi şaşırmadım, yanılmadım. Monolit tayfası geri gelmiş. Brain Scorcher'ı kapattığım için. Ve bir sürüler ve inanılmaz sayıdalar. Bak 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 bak, benim öldürdüğüm Bloodsucker'ların elini kolunu toparlamışlar. on üç tane mermim kaldı. Shotgun'la devam edeceğiz bundan sonra. Çok iyiydi bunun mermileri ama. Bakın karşıda yürüyorlar. Muhtemelen defalarca öleceğim, kalkacağım. Fener. Ben ne dedim size abi? Ben yine çıldırmamak için bakın kafamı uzattım. Adam anında, anında ışık hızıyla benim tüm enerjimi yok etti. İnanmıyorsanız geriye alın ve oynatın.
Evet abi, zar zor da olsa buraya geldim. O kadar o kadar çok zor ki yani anlatamam size. O kadar çok zor. O kadar zor değil bakın. O kadar çok zor. Hele bu exoskeletonlu tayfa var böyle. <clears throat> Görüyorsunuz değil mi? Wow bebeğim. Harikasın bebeğim. Evet, Scar'da da şey kalmadı. Mermi kalmadığı için böyle adım adım kendi kendime işte bandaj at, geri çekil. Hah, geliyor. Fenerini gördüm. Bandaj at, geri çekil. First aid at, geri çekil. Allah'tan güzel loot düşürüyorlar. O kadar güzel silahlar düşüyor ki taşıma kapasitem düşük olduğu için maalesef üzerime alamıyorum onları. Oo, bana o kadar etki edeceğini zannetmiyordum. Orada yakınında biri varsa dedim hani. Evet, ağzımda patladı varil. Durdu mu kanamam? Ya düşünsenize sürekli ve kanamam durmadı bandaj attığım halde. Öyle görünüyor şu an. Neden? Evet, çok ilginç değil mi? Bandaj atıyorum ve durmayan bir kanamayla mücadele ediyorum. Şimdi bunu ben olsam abi izlemek istemem. Neden izlemek istemem? İki sık aşağı in, bandaj at, first aid at, iki sık. O yüzden buraya kadar gelene kadarki süre aynı geçtiği için, aynı şekilde geçtiği için, yani bununla sizi boğmak istemiyorum abi. Saçma sapan bir oyun oluşuyor. Adamlar çünkü tek atışıyla hemen kanamamı veriyorlar ve büyük bir hasar veriyorlar bana. Ancak ben kaskımı görüyorsunuz, kaskımın içine ettiler.
Ушедшим непотребно возьмет остающийся.
İyi, bu biraz mal çıktı. Atışın nereden geldiğini tayin edemedi. Ha, bir tane daha. Abi ben böyle sürekli kanama alarak, yani böyle bandaj atarak bu şekilde, evet, çok kötü yere attım.
Hadi öl bir kere daha da. Ha yok. Tamam. İşte böyle böyle ben yukarı doğru yaklaşıyorum abi. Ben burada yine bir quick save atayım. Yüzeye çıkınca görüşürüz.
Two hours later.
Evet abi. Son pompalı mermileri ama bir hayli Scar için uygun mermiyi topladım. Son shotgun mermileri. Son dört, iki tanesi dart, iki tanesi normal buckshot. iki yüz yıl sonra buradan çıkmayı başarabileceğim. Bakalım şunda var mı mermi? Bunda da yok. Harika değil mi ha? Müthiş, bence müthiş ya. Yanlış mı geldik lan? Eyvah eyvah. Aha. Kalmadı mermi. Geç şuna abi. At bir bandaj. Çıkışa geldim sanıyorum ama at bir quick. on iki mermi mi? Aha, bunda da yok mermi. Çok güzel. Sende ne var? Shotgun mermisi falan yok mu abi? Abi elinde shotgun var. Mermisi neden çıkmıyor? Çok ağırlaşmışım lan. Ne yapmışım ben böyle? Aa, şu çok hoşuma gitti. Glock Tactical. Belki kullanırız ya kırk beşlik yerine. Glock kullanırız. dokuz on dokuz atıyor zaten. Evet, ben bir quick at. Aa, atmıştım zaten quick az önce. Son on üç mermi. Aa, hiç load etmeden çıkışa mı attı bizi? Evet abi. Lab X on dokuzdan çıktık. Karşıdan gelen var mı? Yok. Huu, bu da böyle bir maceraydı. Öyle ya da böyle sona erdi.
Bir sonraki adımda görüşelim o halde. Ben Colonel Petrenko'nun yanına geldim abi. Tabii ki de fast travel kullandım. O kadar yolu bir daha yürüyemezdim. Buraya duty yerleşmiş.
Жизнь? Сейчас я вам сыграю.
Zaten duty vardı, pardon, burası duty base'di. Petrenko. Sana getirdim dokümanları. Şu feneri de kapatayım artık.
Какие новости?
The job is done. Wow, wow, wow. Xenotech'le buluş. Lab X on dokuzu hallettik. yirmi altı bin dokuz yüz para verdi. Thanks man. Peace out. Xenotech şu şeydeki aşağıdaki ha kordonun kuzeyindeki ee, tamirci arkadaş ve upgrade'ci arkadaş. Abi parama bakın. Parama bakın, parama. Monolit çok zenginmiş. Monolit'ten bir para düşüyor, aklınız durur. Şunlardan birini yanımıza alsak ya.
Майор!
I wanna ask you something. Ha, hayır, sen gelmiyorsun pekala. Ben yanıma birisini bakayım. Bu görevi kesin yapın abi. Lab X on dokuza gidecekseniz Colonel Petrenko ile görüşün. yirmi altı bin dokuz yüzü kimse size vermez. Demek ki o kadar önemli ki. Sen gelir misin benimle?
Чего расскажешь, хороший? Жизнь?
Yok abi. Duty'ler gelmiyor. Duty tayfası sizin için gelmiyorlar. Şimdi ana görevin ana görevimiz şu. Living Legend The Enclave. Burası neresi abi? Şey. Hmm.
Ну, если повезет. Найдем тех, кто все это устроил, и поговорим.
Bu arkadaş vardı ya bizim Noah. Noah'un yanına gitme görevi var. Hatırlıyorsunuz bir önceki oyundan. Disable the Miracle Machine görevi var. Bura nere abi? Bura nere abi? Yantar. Ee, bu da kalmış bende training görevi. Bir de Xenotech şu arkadaş vardı ya kordonda. Bir de buna gitme görevi var. Ben diyorum ki kordona bir uzanalım. Bu Xenotech'in yanına gidelim diyorum. Hatta hep beraber şöyle gidelim. Böyle abi, bundan sonra böyle. Bundan sonra böyle. Fast travel'sa fast travel. Çoğunuzda bu özellik kapalıdır muhtemelen. Anomali oynayan çoğunuzda.
Что-то починить требуется?
Abi sen ne yaptın ya? Xenotech'in kafasını ışınla diye bize.
Найдешь какие детали для апгрейда? Подтаскивай, помозгуем.
Şu kapıyı kapatalım da içeriye kimse giremesin.
Evet Xenotech, senin yanına geldik bakalım. I've come to see you. Where have you been? A military squad came through here and tore up the place. Sen neredeydin diyor. Bir military takımı geldi ve burayı yaktı yıktı diyor. Onların yanında bir de helikopter herkesi sildi süpürdü demiş. Çoğunu indirdik. Ancak birisi kaçabildi. Yaralı muhtemelen demiş. Kan izini takip et. Gittiği yönü göstereceğim. Tamam. Ha, bir görev daha aldık. Tamam Zeno kanka. Trader'ınız öldü yani, öyle mi? Buradan bunu mu anlıyoruz? Bu hiç iyi değil o zaman. Ben bir daha Kordon'a Sido'nun yanına gideceğim. Senin görevin nereyi gösteriyor Zeno bize? Track the wounded. Şurada bir unknown enemy var. Şuradan kuzeye gideceğiz. Yaralıyı buradan bulacağız. E bu da artık bir sonraki bölümün konusu olsun. Zaten başım ağrıdı. Saatlerce orada monolit tayfasıyla uğraştım. Yani yok monolite saldır, geri çekil, bandaj at. Yok first aid at derken. Çünkü mermim falan da yok. Ben bir Sido'nun yanına gideyim. Üzerimi başımdaki bu fazlalıkları satayım. Tamir ettirebiliyorsam. Sen şunu tamir edebiliyor musun ya? Bir gel bakalım sen. Ne kadara tamir ediyorsun bunu? on bir bin. Benim elimdeki tabancadan daha mı iyi? Accuracy ve fire rate'i daha iyi ancak kırk beşlik kullanıyor. Benimki bu ise dokuz on dokuz kullanıyor. Bunun fire rate ve accuracy'si daha iyi. Muhtemelen şu upgrade'leri yapınca çok daha iyi olur. Neyse. Ben Sido'nun yanına gideyim, hazırlığımı yapayım. Üstümdeki başımdaki fazlalıkları satayım. Şu tabancaya mermi alayım. Ondan sonra bu kayıp elemanı buluruz artık, şey yaralı askeri. Umarım süresi geçmiyordur. Göreceğiz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.